All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Herkese selam arkadaşlar.
Open the door!
Oyun Frekans kanalına hoş geldiniz.
Hey! Hey!
GTA 5'in bugün ilk videosuyla karşınızdayım.
Don't do anything.
Oyun başlar başlamaz hemen açayım dedim ve şu anda giriş yapıyoruz.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
Giriş yapıyorum. Abla ne oluyor abla?
Get in there. Sit tight! I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Pay attention. What's he doing? In the back. Come on.
Sıkarım ha.
Leave us alone.
Sıkarım ha.
Do shit to you.
Sorgulamayın lan.
All set. Phone it in. I'm making the call.
Telefonu aç diyor. Patlama gerçekleşiyor. Evet. Patlama gerçekleşti.
All right.
Gelay.
Do this. Huh?
Neredesin? Ha, buradan giriyoruz.
Show me the money. Slow and steady, team.
Hızlı koşamıyoruz.
Slow and steady.
Yavaşça yavaşça.
That?
Oh, yerlerde paralar da var.
Remember, just the non-sequential bills.
Oh, şunları da alayım.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Doldur doldur.
Depends on how you look at it.
Allah'ım inşallah biz de böyle dolduracağız bir gün.
We're done here. Let's go.
Hadi gidelim.
Coming out, B! Give it up! I got it!
Allah'ın belası. Aha, yakaladık.
I saw your face. I'll remember you. You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them?
Alt yazıya bakacağım arkadaşlar.
Crazy! No one's crazy. I think. Be cool.
Vurduk.
You didn't have to do that.
Niye alt taba aldı şu anda bilmiyorum ama
Now get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Move.
koş. Okey, koş. Ha, okey, tamam, şimdi koşabiliyoruz. Pencere modunu aldı. Niye yaptı? Düzeltebiliyor muyum? Ayarlar. Kamera değil. Grafik. Windows değil. Arkadaşlar kusura bakmayın. Lan niye Windows'da ya? Neyse. GG, yapacak bir şey yok.
What are you doing? Find some cover.
What are we doing diyor. Neredeyiz? Ha, ben cover alacağım.
I'm ready to do this.
Tamam.
Now get in cover.
Tamam, cover aldık işte. CTRL.
Quit fucking around.
Oğlum nereye diyor?
T, get in cover. B,
Nasıl alacağım cover'ı? Göster. C'ye mi basacağım?
get your fucking head down. The doors are about to blow.
Allah'ın belaları, ne yapacağımı söyleyin. Cover diyor ama nasıl alacağım ben cover'ı şimdi? Heh.
T, cover.
Kanki cover'ı nasıl alıyoruz ya? Anasını. Allah'ım ya Rabbim, biz bu oyunu anlamadık. Nereden eğiliyorum? Ya ben bunu PlayStation'dan oynadığım için. Hayır ya. Gamepad değil. Allah'ın belası şeyi cover'da nasıl alıyoruz? Kolla oynayacağım ya ben bundan sonra ya Allah. Aha tamam, aldık. Q'ya basıyormuşuz. Yanlışlıkla yaptım. W'ye basayım derken Q'ya aldım. Tamam. Pencere modu niye oldu? Lanet olası pencere modu.
Oh, fuck, you hear that?
Q'ya tekrar bas. Bana niye demin göstermediniz geri zekalılar? Jesus Christ. Oğlum bu ne ya? Aç şunu.
Move! We're coming through!
Lan tamam, move'luyoruz. Başlatma lan.
They answered the wrong call! I ain't laying down for them! Don't be an idiot! Back the fuck down! Fuck these guys! Fuck you, buddy! Get out of here! Don't be as dumb as you look! Dumb fucking cops! Come on, guys! Get out of the way or suffer the consequence!
Lan öl artık.
Keep going forward! Let's get out of here! Get down! Car's up here! Let's go! Move! Come on! The kid might have bailed! This wasn't in the job description!
Ben Trevor mıyım şu anda?
Blame the pricks who called you out here! We bring it to them!
Şöyle birazcık şov yapalım.
Who snitched? Get out of the way! Get in their faces!
Tamam lan, bitti. Bitmemiş abi, bitmemiş.
Get to the driver! He better be there! Let's move! Come on!
Tamam. Bitti.
Go, let's go!
Yine bitmedi ya, lanet olası.
Bitti.
You idiot!
Bin.
What took you so long?
What are you talking about?
Drive!
Oğlum hadi gidin lan.
See that shit?
Aa, sağdaki adam benim izlediğim bir filmdeki adama benziyor ya.
Yeah, real stout.
Kimdi lan onu? Bir şeyler çetesiydi. Neyse boş yapmayalım. Abi umarım ekran iyi gözüküyordur ya. Ben oynuyorum ama. Yukarıdaki pencere modu için
I think they're gonna...
kusura bakmayın arkadaşlar. Pencere modunu alıyor.
Guy's a dick.
Bizim adam öldü.
Fuck you!
Aha.
Fuck you!
Ne kadar ayıp ya. Sürekli.
Come on, let's get to the chopper.
Aha biz sürüyoruz.
We move quick, we can beat the train. We're getting there. Cop! Coming our way! Be cool. They ain't made this car yet.
Salaklar bizi
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
göremediler mi lan? Trevor'ın evine mi gidiyoruz biz? Bir soğuk bir kış günüydü.
Beat the train, man.
Şşş. Ananı. Oğlum biz... Allah'ım yarabbim bizim mallığımız. <laughs>
Jesus!
Allah'ım yarabbim ya. Sinemasyona bile sokamadık oyunu ya.
Fuck. Come on. Ditch the car, all right?
Hadi.
We can go this way to the chopper. No, hey. Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on.
Alt yazıyı da ayarlayacağım arkadaşlar. Güzel bir ilk bölüm çekeyim dedim ilk önce.
Where the fuck's the chopper? Check around back.
Aha, birisi daha vuruldu. Kaldık mı iki?
Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine.
Kanki sen geçmiş olsun ya. Kar 98'de koydu adam. Allah belanı versin, bir kişi daha gidiyor.
Oh, Jesus. Oh, T, you gotta get out of here.
Çelik yeleğine mi denk geldi?
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go, go. No! I'm standing here!
Hayda.
Finish me! You fucking cocksuckers! Motherfuckers!
Lan dur lan, analarına küfretme.
Die, you cocksucker!
Boku yedik kanki biz. Arabayı patlatmaya çalışmak pek de mantıklı değil. Galiba patlamıyor da zaten. Aha ne oldu? Yine sinemasyona attı bizi. Köşeye sıkıştık. Yani bu onun göstergesi. Ne yapacağız? Rehine mi alacağız? Aynen rehin aldık.
You come near me, she's fucking dead! Stay back!
Go! Go!
Aha, Trevor kaçıyor. Koş Trevor koş. Anasını satayım, oyunu koşma simülasyonu yaptılar ya. Ne oldu? Hemen suyumdan bir yudum alayım.
Was not always
Leş oyun.
a good citizen.
Ne oldu? Birisi öldü.
He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge.
Aga be.
War and we die in peace.
Aga be.
And in this, Michael is like anybody else.
Kim bu? At lan sigarayı. Anasını satayım ya.
Do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Evet. GTA 5'e giriş yapmış bulunmaktayız. Giriş yapıyorum. Bu nasıl bir mekan böyle, çıkış yapıyorum. Bakalım bizi nereye atacak? Yine bir sinemasyon.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No.
Altyazıyı ayarlayacağım arkadaşlar.
He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me?
Biz galiba şu an psikoloğa geldik ve işte anlatıyoruz.
Hey, I don't have the advantages that kid has.
Ailemizi falan, çocuklarımızı.
By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, I smuggled dope.
And you consider them achievements.
Lan ne kadar çok şey var ya.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here.
Ha, sinirlendik. Kır lan camı.
The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Fucking fuck mı?
Let it all out.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Arkadaşlar mükemmel bir İngilizcem yok, o yüzden çeviremiyorum.
The same time next week?
<laughs>
I guess.
Ayarlayacağız abi.
Oh,
Türkçe altyazıyı.
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Şu anda sinematikte olduğu için çok da konuşmak istemiyorum.
Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Evet. Başlıyor.
O mükemmel GTA San'daki o mükemmel yer. Ne kadar çabuk değiştin sen. Ne kadar çabuk. Abi şurada bizim evimizdi işte. İlk yerdeki ev bizimdi işte. Orayı satın alabiliyorduk. Başka oyunlar görmek istiyorsanız chat'e yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Başlıyoruz. Sinematik. Güzel bir sinematik verdi. Allah belanızı versin. Kızların üstüne sürüyorlar. Böyle işte böyle. Koş. Yakala oğlum tut. Allah belanı, herkes nasıl giyinmiş sen nasıl giyinmişsin. Aha. Abi ayyaşlıktan.
I know just how you feel.
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, would you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
Oğlum sizin hiç güzel bir adamın ağzından iyi laf çıkmadı ya. Lanet olsun falan deyip deyip duruyor, küfür ediyor sürekli.
Yeah, what you don't realize that we ain't boosting. This shit is legit business.
Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401k, tax returns and all?
Lan tamam artık lan.
Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what?
Oğlum sana niga miga diyor lan.
Slinging dope and throwing up gang signs?
Irkçılık yapıyor lan, bak vur lan şunun kafasına.
Yeah, right.
Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Abi oh shit here we go again yazmıyor ya.
Man, get your ass in there. Bring your ass, fool. I was trying to bust something.
Allah sizi cezanızı verecek.
Come on. Come on.
Aa şu anda biz bu adama attı bizi. Koş lan Franklin.
Damn.
This nigga must got the baby dick.
Yeah.
Araba mı çalacağız?
And all this shit paid for with bad credit.
Oha. Çalarım. Alırım bir tane. Kanki ben beyazı alırım ya.
Nigga.
Ama kırmızı da.
You always was old choosy motherfucker.
Sana kırmızı yakışıyor dostum. Hadi bas bakalım.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
Onanı o.
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Abi rezalet araba kullanırım bu arada, haberiniz olsun. Biz muhtemelen bu arabaları ben parçalayarak götüreceğim.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your
Bitch ass.
Hey bitches.
Yeah, that's cool.
Tamam hadi gidelim şuraya. Let's go.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie.
Ha okey. Şu şeyi ayarlayabiliyorum.
Need some bread? I can hook you up with JB's tow truck.
Caps Lock'u.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Evet demiştim. Ama ben chat'e bakıyorum.
So him and Tony can smoke crack in peace?
Hesoyam yok mu abi? Hesoyam.
Homie, you good.
Hesoyam abi. Ananı Lan oğlum. Allah Allah, ben bunlarla gidemiyor muyum? Ben böyle oynamam. ASD ile oynamam ki. Ben öbür tuşlara atamam lazım bunu. Arkadaşlar benim öbür tuşlara atamam lazım bunu. Hesoyam olmuyor mu ya Hesoyam? Şu an niye kasıyor? Allah'ın belası. Yüklenmiyor abi şu anda. What the hell?
Hey, watch out!
Bunların hepsini ayarlayacağım arkadaşlar.
Let's show these movie people how we roll.
Oğlum ne kadar süreceğiz daha?
Oh, we filming shit here, huh?
Bunların Allah'ım birini ezdik.
You ain't even testing me.
Whatever, homie.
Oğlum biz bu arabayı kullanamıyoruz işte. Öbür araba daha iyiydi abi bence o yüzden. Bizle bir alakası yok yoksa. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Buradan geçemiyor muyum? Nasıl? Geç lan buradan bari, buradan geç. Ha, okey. Abi leş oyuncuyuz. Leş. Ben normalde AD ile falan dönmemem gerek benim. Ben alışkın değilim ona. Yön tuşlarıyla daha iyi oynuyorum. Ben hep öyle oynarım oyunları. Şöyle.
I'm schooling your ass, boy.
Oğlum araba takla atıyor. Bu gerçek mi ya?
The company.
Ben sürekli bir şeyler yapıyorum ama anlayamadım.
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
Abi benim böyle yön tuşlarıyla oynayabilmem lazım bunu.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink.
Yoksa oynayamam ben bunu.
<laughs> How you feel me?
Nasıl oynayacağım? Arkadaşlar o yüzden çok çarptım. Yoksa çarpmam biliyorsunuz.
Whatever you say.
Şöyle hele şunu kapatalım mı? Yani hele kapanıyor, kapatsana artık şunu. Neyse Allah.
Right, homie.
Allah.
Fine.
Şu arabaları bir bırakın da artık.
Remember, this is your Terrier's car.
If you want to chunk them things.
Ha, kapalı yere gelince mi? Yani bize şu an oyunu mu öğretiyor? Öyle yapıyor herhalde. Biz oyun daha öğretisinden hiçbir şey uygulamadık. Hesoyam yazsam mı ki lan acaba işe yarar mı? Tabii ki de yaramayacak. Aha tamam. Allah'ım sonunda yeter ya. Bizim arabanın haline bak.
What you pulling off the road for, dog? Move over so the Traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't you sure that joke works, dog.
Kanka onu bize versene ya.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Abi bir de polisler yakalanmasın bizi.
Whatever, you explain that shit.
Lütfen kaçmayalım bir de polislerden.
I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Ayda. Ulan ben arabayı zaten kullanamıyorum diyorum ya. Neyse şu anda driving'deki gibi bir sürücülük yapacağız. Bu işi halletmemiz gerek. Yanlışlıkla bastım. Allah'ın belası. Tamam. Tamam, okey okey, şu anda okeyiz. Abi şu anda ben yayındayken ben neden aranmıyorum?
Alrighty, let's slow it down for a second.
Aranma hadi bitsin.
Sounds like
Ne oldu ya? X diyor.
Weasel
X'e ne oluyor?
Weston profits from Congress's decision
Oha! Yüklenmedi şu anda.
to expand domestic operations.
Hayda.
War between security agencies
Aha ne diyor? İleride diyor yeşile bırakacaksın. Ben bunların hepsini ayarlayacağım arkadaşlar.
studio.
Sarı, yeşil dedim ya.
Los Santos's legendary
Ben kör müyüz? Neyiz acaba ya? Neyiz biz ya?
celebrating along with Don Percival, CEO of a controversial private security business yesterday. Weston announced his firm had taken an 11% stake.
Allah!
Percival, meanwhile, was happy after defeating a government plan to outlaw the expansion of Merryweather's domestic operations. Expect security firms to begin operations.
Araba çok kayıyor ya. Şahin yok ki. Arabayı kana bulamışız ya. Yeni aldık diye acaba şey mi? Tavuk falan mı şey yaptık, kesip elimizi sürdük. Ne diyor? Ha buradayız. Okey okey. Arabayı galeriye koyacağız. Galeri tabii. Peki olmadı galerinin olması.
I don't get you, bro. You are a racist and I don't like you.
Helal.
And I will not sell you this car.
Helal.
I will not.
Koş.
You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Oğlum koş artık lan.
You are all the same. You're disgusting.
Koş.
This racist insulted.
Ne oluyor?
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
Ya,
That I could not have said better myself. But Seriously, maybe he's not your age.
Bu adam anasını satacak hali varmış gibi geliyor para için, öyle duruyor abi bana.
I don't think that he is man enough for a car like this.
Ne diyorsun lan?
Wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna
Abicim ben anlamıyorum ama siz ne diyorsunuz?
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Oğlum sen niye sürekli bir yerlere gidiyorsun? Bin şu arabaya.
Take your wheel and show me.
Bin şu arabaya.
Okay.
How about we fall through, homie?
Arabaya binemiyor muyuz? Ha. Ha, bu arabaya biniyoruz. Okey. Öyle desenize. Temiz araba.
This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch plank out of Fat P's socket.
Abi ben R'ye basıyorum. Niye bu radyo?
Who you trying to impress?
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Kanki bunun sesini ben nasıl kapatacağım şimdi ya?
Oh, she's sexy.
Allah'ın cezası oyun ya.
Sex? She more like obsessed with sex, nigga.
Niye radyoyu alıyor kendine?
Oh, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Dur bir dakika. Şuradan şöyle kısa yoldan gidelim. Şu lanet olası arabadan hemen bir inelim. Franklin'in yanına mı gidiyoruz biz? Hop.
Man, shit, it's good to be home.
Ha, bizim evimiz. Ha. Hemen in abi. Hemen in, hemen in abi.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Daha kontrolleri ayarlayamadım.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
Yani nasıl konuşuyorsun lan öyle?
What?
Kafana bir tane vuracağım ha.
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
Ulan bir bitmedi be.
You stand on top of each other and it ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here.
Abla ne yapıyorsun?
Okay, baby. I see you at the thing, you hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
Uyuyunca oyunu kaydediyorsun diyor. Uyu bakayım hemen. Oyunu kaydet. Oha lan oğlum, odanı niye böyle düzenledin lan? Şş. Lan biraz şey ol. Kirli ol lan. Bu temizlik fazla değil mi canım?
Oğlum uyu artık. Neyse. Aha tamam okey. Oyunu kaydedelim. Oyunu nasıl kaydedeceğimi de bulacağım artık telefondan. Uyu. Uyu uyu. <clears throat> Kaydettik.
The one that's gangs in the city, with several major mafias.
Başı patlıyor adam. Evet. Oyunu da kaydettik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.